Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA 17 ile ilgili yeni bilgiler geldi arkadaşlar elime ve bunları sizlere sunmak istiyorum. Değişik değişik sorular soruyorsunuz arkadaşlar. Hem Facebook'ta olsun, Instagram'da olsun ya da FIFA videolarımın altına olsun. Abi Legend, yeni Legend'ler gelecek mi? Ya da kimler yeni olarak geliyor ya eskilerinden kim kalıyor diye soran arkadaşlar oldu. Arkadaşlar biraz araştırdım. Bunları buldum ama bunlar confirm oldu mu olmadı mı orada bir bilgim yok. Ama yani neredeyse %80'im bunlar FIFA 17'de olacak arkadaşlar. Yani Puyol'dan Beckham'e, Beckham'den Maradona'ya, Del Piero'dan Henry'e, Ronaldinho, Ronaldo, Ferdinand, değişik değişik legendleri size sıra sıra tanıtacağım arkadaşlar. Bir göz atalım bakalım kimler gelmiş, kimler halen kalacak. Legend'ler biliyorsunuz arkadaşlar Xbox'a özel. Bilmiyorum PlayStation 4'e ya da PC'ye gelir mi bu sene ama zannetmiyorum. Bunun patentini Xbox aldığı için vermiyorlar. <laughs> Onlar da kaldı. Yani sırf Xbox alacağım bu Legend'ler olması için kadromda ama bakalım artık arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve hadi bakalım şu Legend'lere bir göz atalım. Bay bay. Görüşürüz.